Merhaba arkadaşlar, yeni bir transfer videosuyla karşınızdayım. Bu da üçüncü ya da dördüncü transfer videom oluyor. Başlayalım. Sezon sonu Hakan Çalhanoğlu milli oyuncumuzun Milan'la olan sözleşmesi bitiyor. Yenilemesi şu anda pek gündemde değil ama teknik direktör yenilenmesini istiyor. Sözleşmesi biten bu oyuncu, bu şu anda serbestte olan bir oyuncu Diego Costa Atletico Madrid sözleşmesini feshetti. En büyük aday olan Wolverhampton Wolves. Real Madrid'in genç ya da yok genç yani yirmi iki yaşında falan Eder Militao Tottenham. Bu habere ben çok inanmadım. Agüero bir önceki videoda Barcelona haberi vardı. Bu videoda da Paris Saint-Germain haberi var. David Alaba bu haber iki senedir var. Ama bu sene biraz daha olanak var. Dele Alli bunun montajını tam yapamamışım. Paris Saint-Germain'de. Eski Dele Alli'nin eski hocası Pochettino Paris Saint-Germain'in başına geçtiği için eski öğrencisini tekrar istiyormuş. Koulibaly Liverpool bu bu da bir senedir konuşuluyor bu transferde. Bu bu sene daha çok Van Dijk'ın da sakatlanmasıyla daha çok gündemde. United da istiyor, burada da gündem var. Ve son haberimiz Kylian Mbappe bir senedir istenen adam geldi mi derken bir sorun daha çıktı. Pochettino belki vermeyebilirmiş. Yani Mbappe Real'le görüşürken Pochettino vermeyecekmiş gibi haberler var ama gelebilir. Görüşürüz.